Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Parlayan yıldızlar Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile beraber kanalımda hoş bulduk. Başarılı çiftlerden muhteşem görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sizler için gelecek. İki başarılı çift birbirine yakışan aşıklardan son paylaşımlar izlerken kanalımı izlemeye, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere.